Selam çocuklar. Siz neler? Aa, ebelemece oynuyorsunuz. Görünüşe göre bir sorun var. Gidip baksan iyi olur.
Uh-huh. Oh.
Neler oluyor? Görünüşe göre ben bir tür çiftlik olimpiyatları düzenlemiş. Fakat yarışmaya sadece Billy gelmiş.
Yeah.
Carl, gidip Billy'ye meydan okumaya ne dersin?
Uh-huh. Uh-huh.
Çocuklar süper kamyon olimpiyatları için geldi. Ve anlaşılan seyircin de var. İlk yarışma saman balyası yarışı.
Ah.
Hazır mısınız? Başlayın. Görünüşe bakılırsa biraz daha güç gerekecek.
Mm.
Yeniden başlıyorsun. Çok adil oynuyorsun Billy. Başlayın. Sonraki ot yığını atlaması. Vay canına. Senin sıran süper kamyon. Süper kamyon bu oyunu kazandı. Artık berabersiniz. İkiniz de birer oyun kazandınız. Bu oyunun kazananı olimpiyatları kazanacak. Saman balyasını en uzağa atan kazanır. Tamam mı? Vay canına. Sıra sende Billy.
Yeah.
Olamaz. Düşüyor. Süper kamyon bir şeyler yap. Dikkatli ol, tamam mı? Yakaladın mı? Güzel.
Oh no.
Düşüyor.
Ah.
Başardın. İyi iş çıkardınız çocuklar. Sanırım o zaman olimpiyatların kazananı Billy. Haklısın Billy. Süper kamyon bu çocuklarla yarışsa daha uygun olurdu. Walter'a geri geri gitmeyi mi öğretiyorsun? <laughs> Eminim ki nasıl yapıldığını öğreneceksin.
Hmm. Ah.
Bir sorun var. Gidip baksan iyi olur.
Uh-huh.
Görünüşe bakılırsa minik buz oyuncağını kaybetmiş. Nehirdeki bir bota atlamış. Ve şimdi de köpek balıkları peşinde.
Ha ha. Ha ha. Huh. Mm-hmm.
Minik buz, süper kamyon geldi.
Oh, huh? Oh,
Minik, neredeysen orada kal. Süper kamyon seni oradan kurtaracak.
ha ha. Huh.
Süper kamyon bir bot oldun.
Ha ha. Mm-hmm.
O köpek balığına patronun kim olduğunu gösterdin. Gel minik buz, atla.
Süper kamyonun oyuncağını almasını mı istiyorsun?
Oh.
Bu biraz tehlikeli. Hadi süper kamyon.
Bada boo. Huh. Boo.
Köpek balığını yakaladın ama oyuncağı nasıl geri alacaksın?
Valinda. Aha.
Oyuncak köpek balığının ağzında. ST3000'i kullanma zamanı.
Ha. Huh. Mm-hmm. Ha ha. Mm-hmm. Super Truck.
İşte bu, işe yaradı. O oyuncağı minik buza götürsen iyi olur.
Mm-hmm. Ha ha. Bada boo.
Acele et. Vay canına, köpek balığını denize attın.
Hey hey hey.
Doğru, sanırım eve gitti.
Here you go. Hmm.
Oyuncağını geri alabildiğine sevindim. Bu doğru. Gerçekten de süper kamyon onu kurtardı. Merhaba Amber. Merhaba Carl.
Waya.
Oldukça meşgul görünüyorsunuz.
Ha ha.
Ne yapıyorsunuz?
Ah, yaba yeda, yaba nu.
Bugün bahar sonu satışında satmak için birkaç hastane malzemesi mi hazırlıyorsunuz?
Hey hey.
Amber'a bu şekilde yardım etmen çok ince bir davranış Carl. Bugün çok fazla müşterimi bekliyorsun.
Hmm.
Hay aksi Carl, ST3000'in yanıp sönüyor.
Wama.
Bu birilerinin başı dertte ve senin yardımına ihtiyacı var demek.
Uh-huh. Huh.
Bir an önce eve gitsen iyi olur.
Hmm.
Massimo yıllık bahar satışı için tekerlek dükkanına giderken köprüdeki trafikte mahsur kalmış. Alerjisi yüzünden hapşırınca da kendisini köprünün kenarında bulmuş. Tek bir küçük hareketi onu aşağıdaki suya boylayabilir.
Huh.
Yardım edebilir misin Carl?
Ba ba. Uh-huh.
Harika, hadi gidelim. Tüm şu arabalara da bakın. Bahar satışları trafiğin bayağı sıkışmasına sebep olmuş. Massimo'ya zamanında ulaşabileceğinden emin misin? Eyvah, bu zorlu bir kalabalık. Ne yapacaksın süper kamyon?
Ba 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 ba.
İyi fikir süper kamyon.
Aha.
Bir ambulansa dönüşüp lamba ve sirenlerini aç. Böylece herkes geçmene izin verir.
Hey hey. Hmm. Boo.
Vay canına süper kamyon, bir ambulans oldun.
Huh.
Kenara çekilin millet. Süper ambulansın halletmesi gereken acil bir durum var.
Huh. Huh? Hmm. Oh, yeah.
Dayan Massimo, süper kamyon geldi. Alerjinin çok kötü olduğunu biliyoruz ama hapşurmanı durdurmanın bir yolu yok mu? Tekerleklerin kenardan kaymak üzere. Olamaz, bunu yapan Massimo. Mendil veya ona benzer bir şeyin var mı? Oh hayır!
Oh. Hmm.
Massimo yine hapşuracak.
Mm-hmm.
Süper kamyon, bir şeyler düşün.
Mm-hmm.
Of, bir çekici ipi. Acele et de bağla şunu süper kamyon.
Huh.
Oh! Oh!
Oh, başardın süper kamyon. İyi misin Massimo? Harika iş çıkardın süper kamyon. Bu çok korkutucuydu. Massimo büyük satış için tekerlek dükkanında ona katılmanı istiyor. Günü kurtardığın için ve teşekkür için ihtiyacın olan herhangi bir şey seçmeni istiyor. Bugünkü yardımların için teşekkürler süper kamyon.
Hey, Yamanu, Ever
Massimo sensiz ne yapardı? Massimo'ya bir şey mi vereceksin süper kamyon? İşte alerjin için sana bir kutu mendil Massimo. Bahar satışlarının tadını çıkarın millet. Görünüşe bakılırsa Kerry bu yepyeni makinenin dondurma yapmasını beklerken harika zaman geçiriyor. Eyvah, bu iyi görünmüyor. Kerry, makinede bir sorun var. Kerry, seni uyarmaya çalıştım. Makine bozuldu ve kontrolden çıktı. Kerry, yardıma ihtiyacımız var. Bu çılgın makineyi durdurabilecek tek araç var. Merhaba Carl, bugünün teslimatlarını mı hallediyorsun? Kerry'nin restoranında bir sorun var ve yardımına ihtiyacımız var.
Uh-huh.
Kerry parti için dondurma yaparken makine birden çıldırdı. Selam Kerry, süper kamyon geldi.
Oh.
Görünüşe bakılırsa makine tamamen bozulmuş. Bu iyi bir haber. Kötü haberse dağılan bu ortalık.
Kappa.
Kerry'nin bunu temizlemesine yardım edebilir misin? Çöp kamyonu. Bu iş için harika bir dönüşüm. Carl her zamanki gibi harika bir ruh halinde. <laughs> Temizlik bile eğlenceli olabilir.
Huh? Hmm. Yeah. Huh? Huh? Mm-hmm. Mm-hmm. Ha. Mm-hmm. Uh-huh. Huh. Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Pekala, bu o kadar da kötü değildi.
Aha.
Başka dondurmamız olmayacak ama en azından makine durdu.
Oh. Huh. Mm-hmm. Mm-hmm.
Olamaz. Çok erken konuştum. Yine kontrolden çıktı. Dikkat et.
Huh? Huh. Mm-hmm.
Bak süper kamyon, bu kilit çivisi gevşek olmamalı. Belki de makinenin kontrolden çıkmasının sebebi budur.
Huh? Ah, yamanama! Ah, yama!
Süper kamyon, bu konuda ne yapacaksın?
Ha ha! Mm-hmm.
Pekala süper kamyon, bu çiviyi geri yerine takmalıyız. Makineyi durdurmak için tek şansımız bu.
Ha ha!
Evet, işe yaradı. Aferin.
Mm-hmm. Aha. Mm-hmm. Mm-hmm.
İkiniz de iyi iş çıkardınız. Her şey eskisi gibi temiz.
Ha
Bence ikiniz de bu sıkı çalışmanın ardından bir dondurmayı hak ettiniz.
ha ha! Dee boo. Hmm.
Çok lezzetliler değil mi? <laughs> Ne gündü ama. Dondurmalarınızın tadını çıkarın dostlarım. Sonra görüşürüz. Görünüşe bakılırsa inşaat ekibi mola veriyor ve Carl voleybol oynamaya gelmiş.
Hey.
Hay aksi. <laughs> Dikkatini vermelisin Carl. Oo. Oo. Birilerinin süper kamyona ihtiyacı var.
Hey.
Carl, yarış arenasında bir sorun var. Jerry süper takla deneyecekti ve Ben yanlışlıkla yere yapıştırıcı döktü. Ve Jerry de üzerinden geçince taklanın ortasında baş aşağı kaldı. Düşmeden önce onu kurtarmalısın.
Ha ha. Ha ha. Huh. Mm-hmm. Wahaha.
Her yer yapıştırıcı olmuş. Ben, dikkat et. Kıl payı kurtardım ben. Şanslısın ki sadece bir tekerlekti.
Uh-huh.
Yapıştırıcının üzerinde gidemezsin süper kamyon. Yoksa sen de mahsur kalırsın.
Ah. Wama.
O nedir süper kamyon?
Yamanu. Balaba. Ha. Balaba.
Ne?
Balaba.
Kum yığını mı? Kumları yapıştırıcının üzerine dökersen artık yapışkan olmayacağını mı söylüyorsun?
Manamaya. Uh-huh. Mm-hmm.
Pekala ama onu nasıl buraya getireceksin?
Ha ha.
Dayan Jerry, süper kamyon seni kurtarmaya geliyor.
Ha. Ha. Ha ha.
Evet, kum yapıştırıcıyı etkisiz hale getirdi ve artık yapışkan değil.
Huh.
Vay canına, güneşe bakın, bugün ne kadar da sıcak. Olamaz, yüksek sıcaklık yapıştırıcıyı eritiyor. Jerry her an düşebilir. Süper kamyon bir şeyler yap. Aferin Ben.
Uh-huh. Huh. Ha.
Bunun Jerry'yi düşme ihtimaline karşı koruyacağını mı söylüyorsun? Pekala, ancak öylece düşmesini bekleyemeyiz.
Mm-hmm.
Çok yüksekte süper kamyon, bu şekilde ona ulaşmanın hiçbir yolu yok. Bu da işe yaramıyor.
Oh.
Sanırım bize yardım edebilecek tek bir şey var.
Ha. Ha.
ST3000.
Hey hey.
Anladım. Lazeri yapıştırıcıyı kesmek için kullanacaksın. Böylece Jerry tekerlek yığının üstüne düşecek. Dahice. Dikkatli ol süper kamyon. Lazer ışınlarının Jerry'e gelmesini istemezsin. Neredeyse oldu. Evet. İyi misin Jerry? Kırılan bir şey var mı? Hayır mı? İyi o halde. Sorun nedir Jerry? Aa, spiralin zarar görmüş olabileceğinden mi endişelisin? Hay aksi. Peki bu konuda ne yapacağız? Ne dedin süper kamyon? Onu temizleyebilir misin? Ama nasıl? Aferin süper kamyon, spirali temizledin. Şimdi Jerry tekrar içinden geçmeyi deneyebilir. Değil mi Jerry? 3, 2, 1, başla. Evet, başardı. Oley! Teşekkürler süper kamyon.
Naga.
Yine günü kurtardın.
Yeah, Baro.
Selam Lily, minikleri parka mı götürüyorsun? Sevgililer günü için balon mu uçuracaksın? Nasıl yani? 100 tane balon mu uçuracaksın? Muhteşem! Sanırım minikler yeniden zikzak gitmeni istiyor Lily.
Huh. Huh? Huh. Huh.
Lily, dikkat et! Olamaz. Yardım için süper kamyonu mu çağıralım? Bu harika bir fikir.
Huh?
Carl, yardımına ihtiyacımız var.
Hmm? What am I?
Lily ve minikler parktaki köprünün kenarında asılı kaldılar.
Oh. Hmm. Hmm.
Her an düşebilirler.
Huh.
Lily, süper kamyon sizi kurtarmaya geldi.
Oh. <gasps> Oh. Oh.
Doğru, minikler de içinde.
Mm-hmm. Ma. Ha. Uh-huh.
Dönüşecek misin?
Uh-huh. Mm-hmm.
Harika fikir Carl. Pekala minikler, süper kamyonun üstüne atlamanız gerekiyor. Tamam mı?
Oh.
Hazır mısın? Geriye 2 tane kaldı. Bu da son. Eyvah!
Ma.
Süper kamyon, bir şeyler yap.
Manimo.
Olamaz. O balonlar Lily'yi sabit tutuyordu.
Oh.
Hemen bir şeyler yapmalısın.
Oh. Manime, Renato.
Bir yatak. Bu yumuşak bir şekilde düşmenizi sağlar.
Huh. Alaba? No, no.
Haklısın, doğru yerde değil. Minikler, yardım edebilir misiniz?
Huh.
İyi iş çıkardınız minikler.
Hmm. Oh. Balaba.
Carl sizi hafifçe itecek, tamam mı?
Hmm.
Vay canına, iyi düşüştü. Pekala minikler, görünüşe bakılırsa eğleniyorsunuz. Haha, sen de süper kamyon. Ağırdan alın çocuklar ve tekrar teşekkürler süper kamyon.